Merhabalar. Ben şimdi Karaca Air Pro Cook'ta e, kıyma çözdüreceğim. Bakacağım e, çözülebiliyor mu? Birazcık kıymam var. Azıcık. E, kıymalı yumurta yapmak istediğim için çıkardım. Şimdi bakalım donunu çözdürebilecek miyim? Bunu da ilk defa deniyorum. Şöyle fişini de takalım. Şimdi açma kapama tuşuna basıyorum. Isıtmaya alacağım. Derecesini biraz düşüreceğim. Çünkü kızarmasın donu açılmadan. Şöyle süre on beş dakikalık bir süre başlatıyorum. Bakalım on beş dakika içerisinde e, buzu çözülecek mi? Deneyelim. Tamam anneciğim. Isıtmada aldım. Airfry da alabilir miydim bilemiyorum. Bence en iyisi ısıtma olacak. Tamam anneciğim, bekle, vereceğim şimdi. Şimdi biraz bekleyeceğiz. Tam beş dakika oldu. Bir bakmak istiyorum acaba çözündü mü diye. Şöyle hemen çekince açılıyor zaten. Biraz üstten çözünmüş. Biraz kızarmaya başlamış sanki. Yok ya, güzel çözülüyor bence. Suyu hep altına inmiş gözüküyor bilmiyorum ama. Evet, biraz daha devam edelim. Tamamen çözülsün çünkü içerisi bayağı bir sert. Şöyle diyeyim, ben bunda e, kek falan da yaptım ama kalıbım biraz kalındı diye içerisi hiç pişmedi. Bir de derecesini tam olarak ayarlayamamışım. Normal fırın derecesi gibi yapmışım, yani yüz seksen derece yapmışım. O biraz güzel olmadı ama e, muffin kalıbında yaptığımda çok daha güzel olmuştu tadı. Ve de içerisi de pişmişti. Çok güzeldi, lezzetliydi yani. Patates zaten en güzeli, öyle söyleyeyim. Yağsız, yağda gibi aynı. Öyle diyeyim. Bugün kıyma çözdürdüm. Şimdi birazdan son halinde sizle paylaşacağım. Çok uzun bir video olmaması için özen gösteriyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi bekleyelim biraz daha. Şu anda toplamda on dakikadır çözülmesini bekliyorum. Tekrar bakalım. Hmm. Bu defa kızarma faslına geçmiş gibi. Ya da böyle çözündükçe alacaksın. Çözündükçe alacaksın. Şöyle göstereyim. Biraz içerisinde yine bir buz kısmı var. Ben şöyle bir tabağa alayım çözünen kısmını. <laughs> Oğlumun da sesi geliyor bu arada.
Şöyle alt kısımlarına da yapışmış sanki. Şöyle aldım çözünen kısmını. on dakika içerisindeki çözünen kısım bu kadar. Ne aslında şey yapılabilir ama
Da.
bıçakla çözdürebilirdim ama biraz daha deneyelim. beş dakikada buna veriyorum. Ve süremizin sonuna geldik. Mama bakıyorum. Yani benim için yeterli ya, çözülmüş. Ortada küçük bir kısım kalacak. Şöyle şunları alalım. Şöyle şu kısımda biraz sade çözülmeyen yeri var. O da yani o bu elle bile çözülebilecek kadar. Yeterli benim için ya. Şöyle göstereyim. Siz e, biraz daha derecesini düşük, süresini biraz daha uzun yapabilirsiniz. Daha iyi çözüneceğini düşünüyorum. Ben yüz kırk derecede yapmıştım on beş dakika. Her beşer dakikada hani ters çevirdim. Böyle. Közleme modeliydi bu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.